Ben balkonda çiçeklerimle ilgilenirken ağaçta kargalar olduğunu fark ettim. Daha sonra yumurtaları olduğunu fark ettim. Onlara bu teleferik sistemiyle yemek göndermeye başladım. Bir iple gönderip diğer iple çekiyorum. on gün sonrasında yumurtalar çatladı ve yavrular dünyaya geldi. Onlara da sürekli yemek göndermeye başlıyorum. Yavruların da yiyebileceği şeyler, pilav falan. Sonra tekrar böyle devam ediyor. Bir tek ipin ucuna e, sert bir cisim bağlayıp ağaca tutturdum, sıkıştırdım ağaç dalları arasına. Sonra da onu balkona bağladım. Sonra diğer ikinci bir ip, ipe de kabı bağlayıp aynı ipe bağlayıp aşağıya doğru gönderdim. Kapta yiyorlar mesela. Bitince geri alıyorum. Tekrar koyup gönderiyorum. Bir manuel e, teleferik sistemi kurdum. Onunla yemek gönderip alıyorum. Eve gelen arkadaşlarım oluyor mesela. Çok seviniyorlar. Hoşlarına gidiyor onların da. Evet, ben kargaları çok severdim. Zaten önceden beri çok severdim. Bir de e, burada yuva yapmalarından da çok büyük keyif aldım. Yediriyorum işte, gönderiyorum. Kara Şimşek. <laughs> Onun adı Kara Şimşek.